Galatasaray, Trendyol Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluklarıyla 2025 yılında müzesine iki kupa ekledi. Geçen sezon Süper Lig şampiyonluğuna ulaşan Galatasaray, Türkiye Kupası'nda da rakibi Trabzonspor'u finalde mağlup ederek kupanın sahibi oldu. Sarı Kırmızılılar, 2025 yılında yıldız isimleri de kadrosuna kattı. Galatasaray, yaz transfer döneminde Victor Osimhen, İlkay Gündoğan, Leroy Sané, Wilfried Singo ve Uğurcan Çakır gibi birçok önemli isimle kadrosunu güçlendirdi. Formasına 5. yıldızı taktı Galatasaray, Süper Lig'in 2024 ila 2025 sezonunda şampiyon olarak formasına 5 yıldızı takmaya hak kazanan ilk ve tek Türk takımı oldu. Sarı Kırmızılı ekip, geçen sezonu 95 puanla zirvede tamamlayarak, Süper Lig'de üst üste 3, toplamda da 25 kez şampiyonluğa ulaştı. Süper Lig'de en çok şampiyonluk yaşayan takım unvanına sahip Galatasaray, Türkiye'de formasına 5 yıldızı takan ilk ve tek ekip olmayı da başardı. Türkiye Kupası hasreti son buldu. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'u 3-0 yenen Galatasaray, 5 yıl sonra bu organizasyonda şampiyonluğa ulaştı. 2018 ila 2019 sezonunda finalde Akhisarspor'u 3-1 mağlup ederek kupayı kazanan Sarı Kırmızılı ekip, sonrasında bu organizasyonda 5 yıl şampiyonluk yaşayamadı. Galatasaray, geçen sezon Gaziantep'te çıktığı finalde Trabzonspor'u mağlup ederek, 5 sezonun ardından 19 kez Türkiye Kupası'nın sahibi oldu. Süper Lig'de lider Sarı Kırmızılı ekip, Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonunun ilk yarısını 42 puanla en üst sırada tamamladı. Son şampiyon Galatasaray, ligin ilk yarısını en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin 3 puan önünde lider tamamladı. Sarı Kırmızılılar, geride kalan 17 maçta 13 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet yaşadı. Sezonun ilk yarısında 39 kez rakip ağları sarsan Cimbom, 12 golü kalesinde gördü. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor Galatasaray, bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasını 9 puanla 18 sırada kapattı. Sarı Kırmızılılar, bu sezon direkt olarak katıldığı lig aşamasının ilk maçında Eintracht Frankfurt'a 5-1 mağlup oldu. Galatasaray, sonrasında sırasıyla sahasında Liverpool'u 1-0, Bodo Glimt'i 3-1, deplasmanda da Ajax'ı 3-0 yendi.
Sakatlıklar ve cezalı oyuncuları nedeniyle sıkıntılı bir süreç yaşayan Galatasaray, 5. hafta maçında konuk ettiği Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'i 1-0 yenilerek 3 maçlık galibiyet serisini sonlandırdı. Sarı Kırmızılı ekip, son olarak da deplasmanda Fransa'dan Monaco'ya 1-0 mağlup oldu. Galatasaray, oynanan 6 maç sonunda 8 kez rakip ağları havalandırırken, 8 golü de kalesinde gördü. Muslera veda etti. Galatasaray, geçen sezon sonunda Uruguaylı efsane file bekçisi Fernando Muslera ile yollarını ayırdı. Sarı Kırmızılı takıma 2011 yazında Lazio'dan dahil olan Muslera, 14 yılın ardından 2024 ila 2025 sezonunun sonunda Galatasaray'a veda etti. Galatasaray'da geçirdiği 14 sezonda 8 Süper Lig, 5 Türkiye Kupası ve 6 TFF Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Muslera, 551 resmi karşılaşmada sarı kırmızılı formayı terletti. Yıldız transferler yaptı. Galatasaray, 2025 yılında yaptığı transferlerle dünya çapında ses getirdi. Sarı Kırmızılılar, ilk olarak 2024 ila 2025 kış transfer sezonunda Carlos Cuesta'yı 8 milyon avro, Ahmet Kutucu'yu 5,9 milyon avro, Eren Elmalı'yı 3 milyon 500 bin avro, Mario Lemina'yı 2 milyon 500 bin avro ve Arda Ünyay'ı 500 bin avro karşılığında kadrosuna kattı. Galatasaray, ayrıca Przemysław Frankowski'yi 1 milyon avro, Alvaro Morata'yı da 6 milyon avro karşılığında kiraladı. Geçen sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray, bu sezonun yaz transfer döneminde ise ilk olarak Bundesliga ekibi Bayern Münih ile sözleşmesi biten Alman kanat oyuncusu Leroy Sané'yi bedelsiz bir şekilde transfer etti. Galatasaray, sonrasında İtalya ekibi Napoli'den 75 milyon avro bedelle kadrosuna kattığı Nijeryalı yıldız Victor Osimhen'in transferiyle de Türkiye'de bonservis rekorunu kırdı. Fransa ekibi Monaco'dan fildişi sahilli savunma oyuncusu Wilfried Singo'yu 30,77 milyon avro bedelle kadrosuna katan sarı kırmızılı ekip, Muslera'nın boşluğunu da Trabzonspor'un milli file bekçisi Uğurcan Çakır'ı 27,5 milyon avro bedelle alarak doldurdu. Galatasaray, Manchester City'den İlkay Gündoğan'ı da bonservis bedeli olmadan kadrosuna katarak transfer dönemini kapattı. Zorunlu satın alma maddeleri nedeniyle Przemysław Frankowski'yi 7 milyon, İsmail Jakobs'u da 8 milyon avroya transfer eden Galatasaray, 2025 yılında bonservis için yaklaşık 175 milyon avro harcadı.